Merhaba Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün on sekiz Haziran Çarşamba. Endeks, dalgalı geçen seanslardan birini daha geride bıraktı. Gün içinde gelen haber akışlarıyla birlikte yukarı yönlü denemeler yaşansa da, Orta Doğu'daki savaş ortamı bu atakların satışla karşılanmasına neden oldu. Seans hafif ekside tamamlanırken, akşam seansında satışların devam etmesi bir sonraki açılışın negatif olacağına işaret ediyor. A B D Başkanı Trump'ın yaptığı açıklamalar, İsrail-İran savaşına A B'nin de doğrudan dahil olabileceğini gösteriyor. Bu gelişme, küresel piyasalarda olduğu gibi yurt içinde de satış baskısını artırdı. Endeks üzerinde ağırlığı yüksek olan Aselsan, BİM, Tüpraş ve Ereğli hisselerinde görülen güçlü hareketler satışların daha da derinleşmesini engelledi. Ancak bankacılık ve iletişim hisseleri zayıf seyrini sürdürerek endeksin genel görünümünü baskıladı. Sentiment tarafında üç otuz seviyelerine yakın bir kapanış gerçekleşti. Geri çekilmelerde iki iki kırk bölgesi kritik destek olarak öne çıkarken yukarıda üç doksan altı seviyesinin aşılması durumunda kısmi bir rahatlama sağlanabilir. Günlük momentum kırmızı bölgede kapanış yaparken saatlik momentumda seans sonu satışlarla birlikte negatif bölgeye geçti.